Aşağıda yükseklikleri aynı eş çekmecelerden ve farklı yükseklikte kapaklardan oluşan 3 dolap verilmiştir. İkinci dolabın kapak yüksekliği üçüncü dolabın kapak yüksekliğinin 3/4 katıdır. Bu şekilde bana kesirli bir ifade verse katı şeklinde. Kimin katı? Üçüncü dolabın kapak yüksekliğinin 3/4 kapı. O zaman ben paydanın katını alayım buraya. Bak, üçüncü dolabın kapak yüksekliğine ben 4x dersem, paydanın katı şeklinde alırsam kesirli ifadelerle uğraşmayacağım. O yüzden yapıyorum bunu. İkinci dolabın kapak yüksekliği 4x'in 3/4 katıymış. 4x'in 3/4 katı. Bak 4'ler birbirini götürdü. 3x geldi. 3x kim? İkinci dolabın kapak yüksekliği. 3x'miş. Tamam. Şu kapakların yüksekliği. Üçüncü dolabınki 4x. Şurası 4x'miş. Burası neymiş? 3x'miş. Tamam. Buna göre birinci dolabın kapağı sökülüp yerine bu eş çekmecelerden koyulduğunda en fazla kaç çekmeceli bir dolaba dönüşür? Şimdi çekmeceler eşmiş. Dolayısıyla ben bunların her birinin boyunu A dersem. Bak A dedim, A dedim. A, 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 A. Şunlar da A dedim hep. Bunlar da hep A olsun. Şimdi şu ikisinin yüksekliklerini bildiğim için bu ikisinin de denklemleri oluşturayım. Bu dolapların boyları eşit değil mi? Denklemleri oluşturayım. Yüksekliklerini birbirine eşitleyeyim. İkinci dolabın yüksekliğini 3x artı 1, 2, 3, 4. 4A. 3x artı 4A. Neye eşit? 4x artı 2A'ya. 4x artı 2 tane A'ya. Ne yapayım burada? X'leri bir tarafta, A'ları bir tarafta toplayayım. 3x'i bu tarafa, 2A'yı bu tarafa attığım zaman x eşittir 2A geldi. Evet. X'imiz 2 tane A'ymış. Dolayısıyla bak x'imiz 2 tane A ise birinci dolap, ikinci dolap, üçüncü dolap. Bunların hepsinin boyu birbirine eşit değil mi? Eşit. Tamam. O zaman ben herhangi birisinde x yerine 2A yazayım. Mesela şu ikinci dolap gözüme çarptı. X yerine 2A yazdığım zaman 3 kere 2A'dan değil mi? 3 çarpı 2A'dan 6 tane A yapar. Yani şu uzunluk 6A'ymış. 6, 7, 8, 9, 10. 10A'ymış. Burası 10A ise hepsi 10A'dır. Burası da 10A'dır. Değil mi? Burası da 10A'dır. Bunlar çünkü yükseklikleri birbirine eşit. Burası da 10A'dır. Benden diyor ki birinci dolapta diyor. Benden ne istiyor? Birinci dolaptaki şu kapağı sök, yerine eş çekmeceleri koy. Kaç tane koyabilirim? Bir tanesinin uzunluğu, yüksekliği A ise 10A 10 tanesinin yüksekliğidir. En fazla 10 tane koyabilirim.